Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada dolandırıcı olan kanalları sizlere göstereceğim. Bu kanallardan bir tanesi de İddaa T V kanalı. Bizim YouTube videolarımızı izleyip, öğrenip, kendi taktikleriymiş gibi sizlere paylaşıp aynı maçları, aynı kuponları, aynı e, anlatım biçimini tekrar ederek, hatta bizim YouTube videomuzdakileri görüntülere kopyalayarak kendi YouTube videosunda paylaşıyor. Daha sonrasında diyor ki sizlere WhatsApp gruplarımıza gelin arkadaşlar, on beş bin lira da para istiyor sizden. Bu akıllı oldu. Biraz önce ben bununla konuştum arkadaşlar. YouTube videolarında hepsini bir gizliye aldı, sonra açtı, sadece benimkileri sildi gibi gibi bir sürü olay yaptı kendi kendine. Ama akıllı değil. Çünkü biz de burada webde arattığımız için, yani daha önceki videolarında karşımıza çıkıyor. Şu anda izliyoruz birilerini hatta. Şimdi sizlere bunu gerçek bir şekilde göstereceğim. Videonun sesini kısaltacağım. Telif atmasın renk diye. Kusura bakmayın, argo konuşacağım burada. Çünkü videolarımızı çalıp emek hırsızlığı yapan bir kişi için burada canımlı cicimli konuşacak değiliz. Yani bu bildiğimiz arkadaş at hırsızıdır. Sizlere dolandırmak için bizim videolarımızı kullanan biridir. Şimdi maç sonucu sıfır karşılıklı gol var yakalama taktiği demiş arkadaşlar burada bakın. Daha öncesinde dört adımda altı altı gol kod şikesi demiş. Daha öncesinde kırk dört altmış altı kodları ile karşılıklı gol var taktiği demiş. Bunların hepsi bizim videolarımız. Şu anda ekrana gelen videolar. Bakın kırk dört altmış altı seksen sekiz karşılıklı gol var taktiğini dört gün önce yayınlamış. Biz bunu iki üç hafta önce yayınladık. Bununla birlikte oran takibi yaparak maç sonucu beraberlik, maç sonucu karşılıklı gol var, maç sonucu iki buçuk üst. Hepsini birleştirip üç gün arda arda yayınladık. Ve bu arkadaş girip bütün videoları seyredip çalıp kendi biçimince uyarlayıp biz sizlere e, paylaşmış ve demiş ki bunların hepsi bizim. Biz kendimiz buluyoruz. WhatsApp gruplarında da çok yüksek kazançlar sağlıyoruz demiş. Bu gibi at hırsızlarına, embesillere de inanmayın arkadaşlar. Mesela burada video açık. Videoya girelim. Maç sonucu karşı sıfır ve karşılıklı gol var yakalama taktiği demiş. Burada arkadaşlar normalde bu maç sonucu sıfır veyahut da maç sonucu karşılıklı gol var videosu. Karşılıklı gol var videosunda genellikle çoğunla hepsi bir bir bittiği için veyahut da maç sonucu sıfır videosunda hepsi genellikle bir bir veya iki iki bir karşılıklı gol var olup skorlar bittiği için bu salak bunları birleştirmiş. Bunun üzerine de bir video çekmiş sizlere. Şu an bunların kanalına gittiğiniz zaman bu videoların hepsi silinik arkadaşlar. Şu anda ben sizlere gösterebiliyorum çünkü videoyu daha öncesinden çekiyorum. Yani silmeden öncesinden çekiyorum. Mesela burada arkadaşlar e, ilk başta bu salak telifli müzik koymuş buraya. Bunu kaldıralım şöyle. Seslerine gelelim.
Videomuzu sonlandıracağım.
Videoları sonlandıracağım.
Bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi
Ben konuşmuyorum, siz dinleyin. Telif haklarına gelelim şöyle. Şuraya boş konuşmuş diye geçelim bunu. İddaa T V'ye boş muhabbet.
maçımıza geçtik.
Paskara Avella maçı.
Burada, burada gördüğünüz üzere
Paskara abone maçı. Benim kendi karşılaşmam, gidip videomda izleyebilirsiniz. Kendim örnek gösterdim. Anlatım biçimlerinin hepsi bana ait. Diyecek ki burada en yüksek orandan en düşük oranı çıkartacaksınız. Kalan şart rakam şu şu olursa karşılıklı gol var ve maç sonucu berabere bitecek diyecek.
Maç sonuçları var. Maç sonuçlarında bütün oranların iki ile başlaması gerekiyor. Yani iki on, iki yirmi, iki otuz, iki kırk, iki elli gibi. üç ya da bir olmayacak dostlar. Yapmamız gereken tek şey görmüş olduğunuz en büyük orandan en küçük oranı çıkaracağız. Aradaki farkın sıfır otuz beş ile sıfır kırk arasında olması gerekiyor.
Allah Allah. Bak şimdi.
Bakın örnek
Şimdi durdurdum. Benim videomu izleyin arkadaşlar. üç dört hafta önce paylaştık bu videoyu. Aynı gördüğünüz. Benim anlattığımın aynısını size anlatıyor ve kendi taktiğiymiş gibi anlatıyor. Burada bu adamın sesini değiştireceğim. Çünkü abonesi yüksek. Büyük ihtimalle para kazanması da açık olduğu için telif atmaya kalkacaktır. Ve videoyu bir kısmını sildirmeye çalışacaktır. Yani görüntülerin gözüktüğü yerleri silmeye çalışacaktır. Sesinin çıktığı yerleri. Ben onun sesini değiştireceğim ki telif hakkı boşa çıksın diye. Siz burada o salağın sesi olduğunu anlayın. Gidip videolarını izleyin. Zaten sesi birebir aynı olacaktır sizlere karşı. Video çekilirken bu videoların hepsi silinmiş durumda. Ben sadece sizlere gösteriyorum. Mesela burada kırk dört altmış altıya geldik. Bak bu video gizli diyor. kırk dört altmış altı seksen sekiz karşılıklı gol var taktiği gizli. Silmemiş. Bir de akıllı gizliye almış. Sonra tekrar açacak. dört adımda artı altı gol kod şikesi. Girdim. Bu video gizli. Neden gizli kardeşlerim bunlar? Çünkü hepsini çalmış. Bizim kendi eğitimimiz. Şu anda bunun ismini silerek gizliye alarak karalamayacağımı sanıyor. Yani anlatmayacağımı sanıyor. Korktuğumuz falan çekindiğimizi sanıyor. Zaten ben bunu konuştum. Konuştuğumda da diyor elini ar-, elinden geleni ardına koyma. Paylaşım taktikleri paylaşınca güzeldir falan fistan gibi boş muhabbetler yapıyor. Oğlum ibine dolandırıcısın. Sana uyarı da yaptım. Videomu da izledin. Bu bir gün öncesinden bir video paylaştı arkadaşlar. Dedi ki YouTube videolarımı kaldıracağım. Ee, ekibimizde böyle bir karar aldık falan dedi. Bir saat iki saat geçti, hemen sildi videoyu. Çok fazla kişi izlemeden. Sizlere gösterdim. Mesela bunu da gizliye aldı. Oğlum hepsini sileceksin. Gizliye almak da olmaz o işler. Bunları yayınladığın an telif atacağım zaten sana. Telif atacağım, kanalını da kapattıracağım senin. Benim takipçilerime de söylüyorum, bu kanallara e, şikayette bulunun. Dolandırıcılıktan, telif atmaktan YouTube'da bilgiler, bildirme tuşuna tıklayın. Dolandırıcılık, sahtekarlıktan raporlayın gitsin. Bunların kanalları kapansın. Bir miktar fazla eğer ki şikayet gelirse inceleme altına alıyorlar ve bu kanalları kapatıyorlar. Şimdi arkadaşlar benim konuşmalarım falan ekrana gelsin. Bak on beş bin lira istiyor. İ B A N falan burada. İ B A N'ı da silmiş hatta daha sonrasından bu.
Halil İbrahim Söğüteri adına gönderilen I B A N'ı bu isme sahip olan hiçbir kimseye güvenmeyin. Bu arkadaş dolandırıcıdır. Sizden para alıyor. Kupon paylaşacağım ve yüzde yüz tutturacağım diye bir istatistik sunuyor size. Bu isme sahip İddaa T V, İddaa T V olarak da YouTube kanalı var. İddaa T V olarak da Instagram sayfası var. Bu numaraya da bakın, beş yüz elli iki altı yüz yirmi dokuz elli bir yetmiş dokuz. Bu numaraya da inanmayın.
Şimdi arkadaşlar sizlere videonun sonuna doğru yaklaştık ama bir tane daha çıkmadan sizlere çalınan içerik göstereceğim. Şu anda gördüğünüz burası arkadaşlar yazıların yazdığı yer, video oynatıcı, ekran kaydı alınan yer. Bu aşağıdaki e, sayfa ise arkadaşlar YouTube kanalımız bizim. Burada iki hafta öncesinde bakın arkadaşlar, iki hafta öncesinde şu şekilde aşağıya doğru da kayayım. iki hafta öncesinden ikiden bir, birden iki I M S kod şikesi videosunu yayınladık iki hafta önce. Bir hafta önce ise arkadaşlar İddaa T V, bu şu anda ekranda gördüğünüz İddaa T V, şu ekranı büyütüm attı arkadaşlar. Bu İddaa T V'nin e, videosu. Şimdi burada göstereceğim sizlere. Zaten buradaki çıkartma işlemlerini vesaire görebiliyorsunuz. Bu bizim içeriğimizin yazılı bir şekilde özeti. Yani buraya özet bir şekilde yazmış bu hırsız arkadaş. Burada arkadaşlar göstermiş. Bakın e, sesini de fazla duyamayabilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın. Birazcık içeriği göstereceğim sizlere.
Son olarak da maç skorunu da çıkaracağım. dördü çıkacak gösteriyorum.
Şöyle içeri geldim. Bakın.
İlk yarı maç sonucunda gördüğünüz
Maç arkadaşlar aynı maç. Bosna Hersek Romanya karşılaşması. Çıkartma işlemi aynı. Sonuçlar aynı. Video içeriği aynı. Videonun anlattığı şey aynı. Buradaki sorun video içeriğini anlatması bir tabii ki de büyük bir sorun. Orası ayrı bir şey. Bunun haricinde bunlar kendi içeriğiymiş gibi paylaşıyor. Daha sonrasında bu paylaşımlardan gelen kişilerden WhatsApp grup ücretleri alıyor. Ve bu grup ücretleri de ufak bir meblağlar değil arkadaşlar. Baktım on beş bin liraya kadar sizden para istiyor. Yani bu sizi büyük bir şekilde dolandır-, dolandırıyor. Yani siz de parayı kolay bir şekilde kazanmıyorsunuz. O yüzden bize dahi güvenirken bizleri YouTube'lardan uzun bir şekilde araştırmayı unutmayın. Güvenmediğiniz kişilere para göndermeyin. İddiada yüzde yüz diye bir şey yoktur. yüzde yüz bir olasılık verenlere güvenmeyin arkadaşlar. Bu gibi dolandırıcılıklara dikkat edin. Bakın burası İddaa T V'nin de videosu. Belki inanmazsanız şu şekilde ileriye doğru e, attırayım birazcık.
arkadaşlar beş olması gerek.
Bakın e, burası İddaa T V'nin ekranı. Görüyorsunuz. İddaa T V falan yazıyor. Bu çıkış ekranı. Bu şekilde. Yani çakallık yapıyor. Ama biz de her şeyi kanıtlı. Videoları da silsen seni bir şekilde yakalarız dostum. Bu gibi iddia dolandırıcılarına inanmayın. Eğer siz de dolandırıldıysanız farklı YouTube kanallarına bunları yorumlarda belirtin. Biz de elimizden geldiğince sizler için denetleyelim ve bunun sonucunda sizlere ücretsiz bir şekilde YouTube sayfasında paylaşalım. Siz de dolandırıcılara para kaybetmeyin.